Но для тебя я сдвину горы, осушу моря. Одно я точно знаю, лишь о тебе
Aa, Mehdi bugün geliyor mu? Yolda dediğin şu an çıkar mı?
мечтаю. А может быть, сможем мы разорвать оковы сна и вместе будем навсегда, и может.
Berk hoş geldin aşkım tekrar. Süper. Ha, bak Mehdi böyle şarkılar. Ha? Ne güzel.
Abla, bayanları nasıl etkilerim kadınları? Şimdi kardeşim, soru kalıbından anladığıma göre zaten kadın ruhundan çok iyi anladığını düşünüyorum. Ama ekstra bir tavsiye ihtiyacın varsa konuştuğun kızlara biraz Recep İvedik taklitleri yap. Hani gülerken böhöhöt falan de, daha çok etkin altına alırsın.
<laughs> Böyle. Aynı video mu? <laughs>
Well, boys, I fucking sent her a little too fucking hard, but I really hope I
Oha. Oha. <laughs> Evet. Bence güzel duruyor bu arada. Dengede en azından.
Senden adam olmaz.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Yani şimdi buna da ne diyelim ki?
Man, look at that.
Aa!
Oh. Oh. Yes. We're gonna eat this head.
Ya bebeğim. <laughs>
Şöyle kenara koyayım, sonra devam ederim içeri.
Umut'cum 10. ayın kutlu olsun. Ama yani abla sen de yani.
Yok muydu seven kalbi kırmak? Hoş muydu?
Yuh ya.
Oha baksana ipre harf olmuş. Resulullah Resulü bu mübarek Ramazan'da.
<laughs>
Do ba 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 do do ba do
Köpek büyük ihtimal oyun oynuyor.
a boo ba do ba do boo.
Ay.
Hocam kardeşim 28 yaşında.
Oha.
Hac yapmamış. Ölmüş babam adına hac yapmak istiyor. Yapabilir mi?
Ölmüş babanız yaşıyor mu?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Oğlum düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Evleniyorum. Cidden evleniyorum. Şaka
Aa.
When you found out the cost of electricity in Turkey.
Ay canım çekti. Sağ ol aşkım benim. Görüşürüz.
Yerinde niye durmuyor? Bak sizin canınızdan. Vallahi makine bozulacak. Siz bunun içine
Bu adam çok komik ya. Bayılıyorum.
Bir şarkım daha vardı da onu da kendi bestem, onu hemen 30 saniye çalabilir miyim?
Aa.
Çalabilirsin tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
So I'm name is Robin, visible band when I'm in. So I'm name is Robin, visible band when I'm in.
Delireceğim.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ben şok.
Жизнь, это не ко мне, выходи.
Погнали бегать по рельсам, только со мною, ведь это все проще.
Bak Mehdi ne güzel şarkılar. Utandım oğlum. Umut.